Selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Evet, İstanbul'da kar var ama her yerde yok. Benim evim Beylikdüzü tarafında, orada yoktu. Ama ben anneme geldim, Tarabya'ya, Sarıyer'e. Burada her yerde kar var <laughs> diye böyle göstereyim İstedim, sizlerle paylaşmak istedim. Anlık. Yılın ilk karı bir Ocak iki bin yirmi beş Perşembe günündeyiz. Şöyle sizlere göstereyim. Ay, bildiğin yağıyor ya, yağıyor. Ay. Allah. Şöyle sizlere göstermek istedim. Yılın ilk senesi. Valla çok da cesaret edemiyorum. Böyle hani böyle herkes karda gezmeyi sever ya. Ben böyle <laughs> sevenlerdenim ama korkanlardanım. Bildiğiniz bakın yerlere. Şöyle yolun başına kadar çıkabilir miyim acaba? Cesaret edip. Yemin ediyorum şu video olmasaydı çıkmayabilirdim. Şu an videoyu çekeceğim, sizlere göstereceğim diye böyle bir cesaretin içerisine girdim. Şu an Tarabya'dayım. Ay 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 ay. Şöyle köşeye bir yere geçeyim. Anam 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 anam. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Kar kalınlığı bayağı yükseliyor şu an. Bildiğiniz insanlar çalışıyor. bir Ocak iki bin yirmi beş mi dedim ben biraz önce? yirmi altı bu arada. <laughs> Yanlış söylemiş olabilirim. Ayak izlerime bak. <laughs> Kurdun izleri gibi. Bunlar bana ait. Ağaçtan. Burası kar tutmamış herhalde. Şöyle bahçeye de insem güzel olur ama yemin ediyorum üşüdüm. Ellerim dondu. Anlık. Saat, e, on dört civarı, on beş civarı bir Ocak. E, Tarıyer, Tarabya sırtlığındayız. Bu videoyu da hemen yayınlayacağım. Baksana. <laughs> Ay, saçlarımı görseniz bembeyaz. <laughs> Ay çok güzel.
Görüyor musun? Her yerde kar var. Kalbim senin bu gece. Her yerde kar. Birileri çıkacak, manyak mıdır bu diyecek de. Boş ver. Oy. Yemin ediyorum kar yürüyüşü yaptım video çekeceğim diye. Vallahi. Dur dur. Elimdeysin bari bak. Yapay zeka değil, gerçek kar. <laughs> O zaman ne yapıyorum? Bu videoyu kapatmadan önce sizlerden bir şey rica ediyorum. İnşallah iki bin yirmi altıda güzel güzel videolar çekmeyi planlıyorum. İnşallah diyorum. Allah nasip kısmet ederse sizden de destek bekliyorum videomu sonuna kadar izleyip diğer videolarımı da izlerseniz çok çok mutlu olurum. Abone olur beğenirseniz. Bunu başta söylemem lazımdı ama e, buraya kadar geldiyseniz zaten söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben içeri giriyorum.